Herkese merhaba arkadaşlar, G T A beş modlarının yeni bölümüyle daha tekrardan sizlerle birlikteyim. Bugünkü videomuzda herkesin uzun zamandır beklediği yeni Five Nights at Freddy kardeşimizi kurtarmak için şu anda bankaya gidiyoruz arkadaşlar. Şu anda bankada kendisi sıkışmış kalmış. Ee, o bankayı hem soyacağız hem de onu kurtaracağız. Bakalım başarılı olacak mıyız, çok merak ediyorum. Eğer daha çok devamını gelmek istiyorsanız aşağıdan like atmayı, yorum atmayı ve kesinlikle abone olmayı unutmayın. Kendisi bankayı soyarken yakalanmış ve onu kasaya kilitlemişler arkadaşlar. Siz kimsiniz benim kardeşimi yakalayıp da bankaya kilitliyorsunuz? Bütün kardeşler olarak toplandık. sekiz kişiydik. Lan oğlum bak, ah, ah işte şimdi bittin sen. Sen şimdi bittin. Bizimkilerde silah var değil mi? Hepiniz silahlarınızı aldınız değil mi çocuklar? İndirin bunu. Bir dakika, polis peşimize takılmaması lazım. Kimseye vurmayalım. Başka kimseye vurmayalım lütfen. Olay yerinden kaçalım. Glamrock bin. Atla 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 atla. Atla toy. Ay yok, toy değilsin sen normal. Aa işte polis geliyor. Aha da polis geliyor. Vallahi polis geliyor. Hemen gidelim arkadaşlar. Şu hatta Merkez Bankası'nı soymaya gidiyoruz. Hem de kardeşimizi kurtaracağız. Ee, bu arabaya binemeyecek ama yapacak bir şey yok. Ee, bu, buradakilerden bir tanesi e, buradakilerden bir tanesi arkadaşlar şeyle gelir, otobüsle gelir gene. Ee, çok fazla kalabalık olunca he, bindirecek araba bulamıyorum arkadaşlar. Bunun için kusura bakmayın. Hepsi arabaya binemiyor sonuçta. dokuz kişilik araba yok. Bir dakika şuradan da dönelim. Bir daha polise, polis bizi yakalamadan ben şu bankanın olduğu yere doğru bir an önce gitmek istiyorum. Abicim bir yolumdan çekilirsen şu, tamam ben şuradan geçerim. Bu arada yeni Five Nights at Freddy karakterimi merak ediyorsanız ismi arkadaşlar Deadbear. Bildiğiniz e, bayağı kork- şu ankilerden hepsinden daha korkunç gözüküyor. Vallahi daha korkunç gözüküyor. Five Nights at Freddy şeklinde ve ama onun renginde değil ama daha korkunç şeklinde. Şimdi anlatamadım ama size gösterici anlayacaksınız. İnin bakalım. Polisten kurtulmamız lazım. Polisten kurtulmamız lazım. Ee, burada inşaat şeyi var. Bir dakika, polisten kurtulalım, bekleyelim. İçeride güvenlik de bize saldırmasın. Bir daha hadi git ya, bir yıldızsın ya. Bir yıldıza da polis bu kadar gelir mi arkadaşım? Allah geliyor, vallahi geliyor. Şu ara sokağa girelim. Ara sokağa girelim. Gelin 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 gelin. Çabuk çabuk çabuk. Çabuk çabuk çabuk. Burada bizi bulamaz, burada bizi bulamaz. Araba geliyordu bak, araba geliyordu. Hemen kaçtık oradan hemen. Hah tamam. Polislerden kurtulduk çocuklar. Silahlarınız yanınızda değil mi? Bakayım herkes silahını aldı mı? Herkes silahını aldı mı? Helal size, helal size çocuklar. Haydi gelin bakalım. Silahımızı çektik. Bankayı soymaya giriyoruz. Bu bankayı daha önce soymuş muydum ben ya? Soymuş olabilirim ama bir daha soyacağız. Benim kardeşimi kimse yakalayamaz. Benim kardeşimi kimse yakalayamaz. Geldim. Ee, bankadan içeriye bir girelim bakalım. Selamünaleyküm. Evet, soyguna başlıyoruz arkadaşlar. Tek attı security guards diyor. Neredeler? Neredeler? Vurdum onu. Çocuklar e, dört yıldız oldu. İndirdim indirdim. Şimdi e, bütün güvenlikleri indirdik. Şimdi ne yapacağız? Allah bak. Bak bastı ya.
Taylor diyor, bir dakika hemen şurayı e, patlatmamız lazım. Polisler iyice geliyor. Çocuklar dikkatli olun. Dikkatli olun. Wait for the gate to come open diyor. Şimdi arkadaşlar bu kapıyı patlatmamız lazım. Hemen halledelim, buraya bombayı koyduk. Kaçın. Vallahi hepinizi Allah oğlum ben hareket edemiyorum. Çocuklar nerede? Lan bizimkiler nerede? Aha. Şşt, bana bak. Hepinizin kafasını kırarım. Sakın buradan kalkmayın. Sakın buradan kalkmayın. Çocuklar dışarıya gitti galiba beni beklemeye. Şimdi burayı da halletmemiz lazım arkadaşlar. Aç bu kapıyı da. Aç bu kapıyı da. Bak. Kimse olay yerinden kaçmasın. Kimse olay yerinden kaçmasın. Vallahi hepinizi mahvederim. Hepinizi mahvederim. Nerede benim arkadaşım? Kardeşim nerede? Lan kardeşimi ne yaptınız? Hepinizi vuracağım. Hepinizi vuracağım. Bunlara güvenmiyorum arkadaşlar. Bunlara güvenmiyorum. Bir daha benim diğer kardeşlerim nerede? Bir saniye. Kardeşlerim neyse, göreve girdiğimiz için arkadaşlar kardeşlerim dışarıda bekliyor. Şuraya neleri de bir vurayım. Hiçbirine güvenmiyorum. Polisler, aha polisler geliyor. Aa biri kaçtı ya. Neyse aşağı inelim. Şu e, benim kardeş nerede? Bir dakika, burada patlatmamız lazım arkadaşlar. Şimdi burayı açacağız. Burayı açacağız. Aç burayı. Aç burayı. Kontrol paneline girdik. E, kart sok. Aferin. Aferin oğlum. Ben mi ben mi patlatacağım yoksa o kendim patlatacak? E, aha. Bir dakika. Lan bu nasıl ek? Bu nasıl ek? Bunu nasıl yapacağız? Bunu nasıl yapacağız bilmiyorum. Allah, bu hack nasıl yapılacak? Bu hack nasıl yapılacak? Bir saniye arkadaşlar. Deniyorum. Ama olmuyor. Ama olmuyor. Hangi tuşa basmam lazım? Gerçekten bilmiyorum. Bir dakika. Bütün tuşlara basıyorum şu anda. Oğlum bu nasıl hack ya? Aha ben bu ben bu hack'i bitiremeden arkadaşlar polisler gelecek ki. Vallahi polisler gelir böyle yapana kadar ben. Şimdi bir saniye, arada mı tutturmamız lazım? Ama hangi tuşa basacağız? Onu bilmiyoruz. Onu bilmiyoruz işte. Tamam, ilkini yaptım, ilkini yaptım. Şimdi ikinciye geldik. Hop şöyle yakaladım. üç, dört ve Allah bak hepsi gitti ya. Hepsi gitti ya. Oha, hepsi aynı anda gidiyor bunların. Hepsi aynı anda gitmeye başladı. Tamam, o da tamam. dört de tamam. Ee, beş, beş, altı, yedi. Aha patlattım. Patlattım. Kasayı patlattım arkadaşlar. Şifreyi çözdük. Şifreyi çözdük. Ne oldu lan? E, kasa bizden sorulur. Aha açtım. Vallahi kasayı açtım arkadaşlar. Şey, benim çocuk burada olması lazım. Benim kardeşim nerede? Kardeşim? Bir dakika. Burayı da bir patlatalım. Kardeşim yok arkadaşlar. Oğlum bunu ne yaptılar? E bankada yok. Bunu kaçırdılar mı acaba? Neyse dur ben şurayı patlatayım. Kardeşimin yerini öğrenmem lazım. Öğrenmem lazım. Grab the... Of, altınlara bak. Altınlara bak. Hepsini çalalım. Hepsini çalalım. Çal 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 çal. Al bunları, al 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 al. Hepsini götür, hepsini götür. Oha paraya bak. Oha buradan ne para vuracağız ha arkadaşlar. Vallahi buradan ne para vuracağız. Böyle mouse hızlı hızlı tıklıyorum ki hepsini alalım diye. Polisler birazdan basar burayı. Oha şu ana kadar en büyük vurgunu yaptık. En büyük vurgunu yaptık. Yaklaşık dört milyon dolar. Bu ne ya? Oğlum parayı var ya mahvettik. Paranın hepsinin içinden geçiyorum şu anda. Al bunları oğlum, al bunları. Al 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 al, topla bakayım. Topla topla, iyi topla, hızlı topla biraz. Hızlı topla Frost.
Bakayım kaç para olacak? dört milyonu geçer mi? dört milyonu geçmez. Bence geçmez. Geçer. Vallahi dört milyonu geçer. Az önce geçmez diyordum ama şimdi geçecek belli. Şimdi geçecek. Tamam. dört buçuk milyon olur mu? Olur. dört buçuk milyon da olur arkadaşlar. Oha be, paraya bak. Paraya bak. Üf, beş milyon dolar. beş milyon dolar. Hemen kaçalım. Hemen kaçalım. Leave the bank diyor. Bir dakika. Kardeşimi bulamadık ama ya. Nerede bu kardeşim? Hemen yukarıya doğru çıkmamız lazım. Polislerden de bir yandan kurtuluyoruz ha. Daha bir alan kolu bankaya girmedi. Çok güzel lan. Vallahi çok güzel benim. Aha. Aha, ayak var orada. Aha, kardeşim buradaymış lan sabahtan beri. Ben bunu neden görmedim? İşte arkadaşlar yeni kardeşimiz ve gördüğünüz gibi burada. Şuna bakın, deadbear. Oğlum çok korkunç değil mi ya? Deadbear kalk lan, kalk gidiyoruz. Kalk lan, ayağa kalk. Ben kardeşim Frost. Ben kardeşim Frost, takip et beni. Bak illa oturuyor ya. İlla oturacak. Aha, ona silah verdim şimdi arkadaşlar. Şimdi bizle beraber takılıyor. Vur. Aa, polisler bastı. Polisler bastı. Leave the bank diyor. Gel gel kardeşim, gitmemiz lazım. Allah, SWAT geldi. SWAT geldi. Oy, her yer polisler zaten ya, e, baksanıza şuraya. Her yer polislerle kaynıyor. Oğlum diğer kardeşlerim kaçmış ya. Diğer kardeşlerim kaçmış. Bir dakika, onlar nereye gittiler ki ya? Ama böyle olmaz. Beni terk ettiler. Beni terk ettiler. Şimdi polislerden kurtulmamız lazım. Arabamız da yok. Arabayı alıp gitmişler. Arabayı alıp gitmişler. Sizi lanet olasılar. Aa, araba burada duruyor. Araba burada duruyor. İşte bu kadar. İşte bu kadar. Gelin bakayım. Gel gel gel. deadbear. Oğlum çok korkunç değil mi deadbear? Baya baya iyi bence. Bence baya baya iyi. Hemen gidelim buradan. Polislerden kurtulmamız lazım. Polislerden kurtulmamız lazım. Neyse arkadaşlar, bu aslında bir planın bir parçasıydı. Ee, oraya topluca girdik ve e, onlar polisleri uzaklaştırmaya çalıştılar. Po- e, polislerden uzaklaştırdıktan sonra ben kardeşimi kurtardım tek başıma. Allah, bu ne uçuyorum. Polislerden acil kurtulmamız lazım. Oh hayır. Oy, tam arabasına çarptım ama bir şey olmadı Allah'tan. Vallahi bir şey olmadı. Şuradan dönelim. Deadbear'ı kurtardım. Bir saniye. Bir saniye. Bizim iş yerine gideceğiz arkadaşlar daha sonra da. İş yerine gitmemiz lazım. Dur lan. Vallahi polis polis demiyor, çarparım ha. Vallahi çarparım. Böyle el freni çektim. Dön buradan da. Güzel. Ee, tren yolu falan yok mu? Tren yolundan kaçmamız lazım. Tren yolu olur. E, su olur. E, inşaat sahası mı? İnşaat sahası her yerden. Bir daha abi abi arabayı toplayamadım. Arabayı toplayamadım. deadbear. Aa, deadbear nerede? Ulan arkadaymış. Çok korktum bir anda nereye gitti bu diye. Aha. Bir dakika. Bu yoldan tramvay yolu. Tramvay yolu. Arkadaşlar tramvay yolunda kesin kurtulurum. Tamam. Gel gel gel. deadbear hemen kaçalım buradan oğlum. Gel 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 gel. beş yıldız olmadan tüymemiz lazım. Takip et. Lan sen nereden çıktın lan bir anda? Tamam, onu da vurdum. Bunu da vurdum. Gel gel gel. Metroya girişimizi yapalım. Tamam. Metro kapalı mı lan? Metro? Ha yok, açık açık. Sakın bizim yerimizi söylemeyin, hepinizi vururum ha. Hepinizi vururum. Akbilsiz geçtik oradan. Tamam. Güzel oldu. Güzel oldu. Bizi burada yakalayamazlar arkadaşlar. Bizi burada kesinlikle yakalayamazlar. Gel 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 gel. deadbear gel oğlum. Gel oğlum. Takip et beni. Takip et. İşte bu kadar. Şimdi buradan tünellere doğru gitmemiz lazım. Tünellere gitmemiz lazım.
Geliyor değil mi o? Bakayım gelir o. Tamam o kendisi geliyor mu? Aa geliyor. Oo gözlere bak fena. Gerçekten fena. Metroda kim bizi yakalayacak ya? Kim bu? Aa fare gidiyor lan. Fareyi de vurayım dur. Ulan fareyi vuramadım. <laughs> Deadbear vurdu fareyi. Gel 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 gel. Metro çarpmadan bizi arkadan polisler mi geliyor ya? E, kurtuluyorduk az önce. Az önce şimdi tekrardan kurtuluyorum. Tamam. Bu yolda beni kesinlikle bulmaları imkansız. Burada nereden bulacaklar ki beni? Gel gel gel. Takip et takip et. Güzel. Koşa koşa gideceğiz arkadaşlar. Koşa koşa gideceğiz. Buradan çıkabiliyor muyum lan? Bir dakika. Buradan çıkabilir miyim? Yok, buradan çıkamıyoruz. Çocuklar işte e, Deadbear işi durmamamız lazım oğlum. Gel. Gel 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 gel. Bizi vallahi yakalarlar. Fena yakalarlar hatta. Tamam. Silah tabancamı çektim. Tabancamı çektim ki hızlı koşayım diye. Hızlı koşma, hızlı koşamıyorum ama yeter yeter, bu da yeter. O elektrik kaçağı var. Elektrik kaçağı var. Gitsene artık ya, nasıl bir polissiniz? Bırakın peşimi ya. Tamam dört yıldız anladık da böyle olmaz hocam. Böyle olmaz, kurtulmam lazım artık. Kurtulduktan sonra başka bir yere gideceğiz galiba arkadaşlar. Çünkü e, bütün paraları nereye koyacağımızı bilmiyorum. beş milyon dolar var üstümüzde. beş milyon dolarla ne yapılır? Allah Allah. Kurtulduk. Kurtulduk. beş milyon dolar. Oha. Bütün parayı aldık lan. Vallahi bütün parayı aldık. Deadbear beş milyon dolar. Koçum benim. Koçum benim. Seni şimdi bizimkilerin olduğu iş yerine götürelim. Hadi gel. Evet, tren istasyonundan çıktım sonunda. Ee, paramızı da aldık arkadaşlar. Paramızda bayağı para kazandık. Uzun bir süre boyunca banka soymamıza gerek yok. Şimdi iş yerine doğru gidiyorum. Bizimkiler orada. Ee, bizimkileri bir görelim. Onlar da toplantı odasına inmişler. E, telefonla konuştuk. Hemen gidelim. Zaten yakın. Geldik sayılır. Geldik sayılır. Vallahi yeni kardeşimi de beğendim ha. Gerçekten güzel bir kardeş. Bu araba da gitmiyor lan. Nasıl bir araba ya bu? Bu nasıl bir araba ya? Allah! Selamünaleyküm. Mekana geldik. Mekan inşallah doludur. Deadbear burası bizim mekanımız dostum. Ee, tamam mı? Silahlarına falan dikkat et. Kapat silahlarını. Girdim içeriye. Bizimkiler nerede? Çocuk, ooo mekan gene mükemmel. Çocuklar, çocuklar geldik geldik. Neredesiniz lan? Toplantı odasında mısınız? Oha, hepsi de burada bekliyor bak, gördünüz mü? Helal size be. İşte yeni oğlum bu şişko kim ya? Şişkoyu neyse şimdi silah çekmeyelim. Şu ar nerede Deadbear? Evet gel gel kardeşlerine tanış. Gel oğlum gel. Çekinme, utanma lan. Tam tamına dokuz kişilik bir aile olduk ya. Vallahi gel gel ben şunu alayım arkadaşlar. Evet, Deadbear'ımızı da kurtarmayı başardık. Bu videomuzun burada sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Ekranda çıkan diğer videoyu tıklayabilirsiniz. Onlara çok güzel videolar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.